Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ümeyr'i alıp Alper'in üstüne atacağım. Ondan sonra ikisini de alıp da kapının içine atabilirim. Sonra abi abla onları dövsün. Şaka yapıyorum.
Ama arabaya atacağım.
Şaka yapıyorum. Şuraya atacağım.
Arabaya at.
Arabaya mı atayım arkadaşlar? Tamam, bakın şu arabaya atacağım. Şimdi Ümeyr'i alıyorum. Durun bir. Hop. Alper hazır mısın? Senin üzerine atıyorum. Dur bir çalkalayayım birazcık.
Ümeyer'in şu an midesi bulanmıştır.
Evet. <laughs> Şimdi ikinizi birden alıyorum. Ve arkadaşlar atıyorum işte. Hop. Eğlenceli bir şey miydi?
Evet.
Evet.
Canım acıdığı için buna yorum yazın.
Arkadaşlar bu videoya canımız acı için beş bin like.
Ve Ümeyr'in midesi bulandı.
Seni öldür. E, ben sana demiştim seni öldürürüm diye.
Bir de bana. Bir de bana.
Sana da mı yapayım? Ümeyr'e ne yapsam acaba? Dur bir lan yere açayım. Ee, Alper'i de tutuyorum. Ee, ee, güle güle. Herkes yorum yazsın ve like atsın. Güle güle.